Bende koronavirüs var diyerek üzerine tükürülen kadın koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. kırk yedi yaşındaki Beli Muyinga, Londra Victoria tren istasyonunda bilet görevlisi olarak çalışıyordu. Muyinga, Mart ayında bilet almaya gelen ve bende koronavirüs var diyen birinin tükürüklü saldırısına uğradı. Solunum yolları rahatsızlığı bulunan kadın saldırıdan birkaç gün sonra hastaneye kaldırılarak ventilatör cihazına bağlandı. on dört gün sonra ise koronavirüse yenik düştü. İngiltere Taşımacılık Sendikası'ndan yapılan açıklamaya göre Muyinga'nın cenazesi yirmi dokuz Nisan'da on kişinin katılmasına izin verilen bir törenle toprağa verildi. Yerel medya kırk yedi yaşındaki kadınla birlikte saldırıya uğrayan arkadaşının da koronavirüse yakalandığını duyurdu. Hayatını kaybeden Muyinga'nın eşi koruyucu önlem aldırmadan çalıştıran işvereni ve Londra yönetimini suçladı.
On les a donné pas de masque, on les a donné.
Maske ya da eldiven verilmedi.
They weren't given masks or gloves, so that they were exposed to everyone.
Bu yüzden herkese maruz kaldılar. Bunu yapmakla yükümlü olanlar işveren şirket ve devlet.
It's her employer.
İngiltere Taşımacılar Sendikası hükümetten taşımacılık çalışanlarının korunmasına yönelik önlemlerin artırılmasını istedi. Londra polisi olayla ilgili soruşturma başlatırken istasyon çalışanına tüküren kişiyi görenlerden yardım istedi.